Bir, iki, üç.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber mini figür labubu açıyoruz. Şu şekilde.
Figürleri açıyoruz.
Anne bak nasıl tuttum.
Aferin kız, çok güzel tuttun.
Baba bak.
Evet, hadi koy bakalım. Hangisinden başlayalım?
Bu ikisini. Bundan bir tane olduğu için bunu açalım.
Stitch'ten. Hadi başla bakalım. Heyecanlıyım.
Sen açacağım hepsini.
Aç.
Nereden açılıyor?
Bak burada yeri var. Koparıyorsun.
Ay, içinde kırmızı bir şey var. Neden?
Aa, anahtarlığı çıktı. Acaba kendisi... Aa, çok güzelmiş.
Arkadaş!
Evet, bunu da şuradan takıyorsun Defne.
Kendim, anne bak buradan.
Çan- okul çantana da takabiliriz. Dur bir yapalım.
Anne hayır bak.
Neyse, yapamadım şimdi.
Buradan açıyoruz bak.
Evet. Baksanıza. Çok <laughs> düşürüyordum.
<laughs>
Çok güzel. Stitch.
Arkadaşlar ben bu kadar tatlı bir şey beklemiyorum. Bakar mısın şuna?
Çok tatlıymış.
Bizi koyayım herhalde.
O zaman bunu da ben açabilir miyim? Şuna.
Yani.
Bir tane ben açayım. Bunda da her şey Çince mi Japonca mı bir şeyler <laughs> yazıyor.
Tamam.
Açıyorum. Bunu da ben açıyorum.
Hı hı.
Şöyle küçük.
Mor. Hemen aşağıdan açılıyor.
Evet, ters tutmuşum. Açıyorum. Bir dakika.
Arkadaş.
<laughs> Çok güzel.
Tatlılar neye mi biniyor anne? Neye biniyor böyle?
Bacaklarını açmış.
<laughs> Bacaklarını açmış arkadaşlar.
Oo, böyle.
İki tane oldu. Çok tatlı. Bunların hiçbirini sana vermem.
Zaten vermiyorsun hiçbirini. Bu ikisi kaldı. Bunun da birini sen aç, birini ben. Hangisini seçiyorsun?
Bunu ben.
Hadi aç bakalım. Bunları da böyle koyalım. Şunlara bakın, çok güzel.
Anne ikisini de ben açsam.
Çok güzel değil mi? Çok beğendim.
Bunun da içinde anahtarlık.
Minicikler.
Bu da anahtarlık.
Onda da anahtarlık var mı? Bakayım. Aa, beyaz, bembeyaz. Kar topu gibi. Defne çok güzel. Şuna bakın. Çok minikmiş ya.
Mini.
Çok güzelmiş.
Arkadaşlar şunların hepsini figür kızımı yaparım.
Odana bir figür bölümü yapalım.
Evet.
Bunları koy. Daha önceki çıkan da vardı kolalı. Eğer izlediyseniz videolarda.
Anne ama bu ayakta durmuyor.
Olsun, onu asarız şuradan.
Kolalı da kırık.
Tamam. Bunu da açalım mı? Açıyorum. Ben açıyorum bunu da. Hadi bu sürpriz olsun. Gözlerini kapat bakalım ne çıkacak Defne.
Önce sen de kapat, önce arkadaşlar baksın.
Şu kutuyu açtım. Tamam, olur.
Bakma.
Sen de böyle kapatalım, böyle kapatalım. Önce siz bakın.
Açalım mı?
Açalım.
Aa!
Çok güzel. Çok güzel değil mi ya? Çok beğendim. Bir gösterelim mi hepsini? Böyle aç elini. <laughs> Şöyle yap, şöyle yap. Şuna bakın. Bu var. Burada Stitch var.
Hiç ayakta durmuyor.
Bir de şuna bayıldım ben ya.
Ben de.
Bembeyaz. Arkası da bakın. Şöyle dinozor şeyi gibi.
Dinozor. Çünkü dinozor anne. Çünkü bak.
Dinozor mu?
Bak arkadaşlar.
Hmm, dinozor seri gibi. Evet, çok güzel. Hmm, bu çok güzelmiş.
Hayvan seviyesi.
Bu çok güzelmiş. Ona bayıldım. Ve üç tanesinden böyle anahtarlık gibi bir şey çıktı.
Anne hangilerinden?
Asmalık. Okul çantanı asabiliriz Defne.
Hangilerinden çıktı göstereyim mi?
Şöyle bunlar çıktı.
Arkadaşlar maviden çıktı.
Siz en çok hangisini sevdiniz? Yorumlarda bize yazmayı unutmayın. Sizin fikriniz bizim için çok önemli.
Ay çok tatlı.
Biliyorsunuz bunları hediye ediyoruz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olup like atmayı unutmayın.
Ne?
Yeni paketlerini size hediye edeceğiz. Bay bay.